Nettech'ten herkese merhabalar. Bugün çocuklarınızın elinden düşmeyecek, hatta sizin bile elinizden düşmeyecek Nettech kablosuz karaoke hoparlörü inceliyoruz. Hoparlörümüz özel çantasında geliyor. Çantamızı hemen açıp incelediğimizde içerisinden iki adet mikrofon, hoparlörümüzün kendisi, A U X kablomuz ve aynı anda iki cihazı şarj edebileceğimiz çift başlı Type-C şarj kablomuz çıkıyor. Birçok özelliğe sahip olmasına rağmen kullanımı oldukça kolay. Hoparlörümüzün taşıma ipini hemen üst tarafa alıyoruz. Bu sayede rahatlıkla taşıyabiliyoruz. Öncelikle mikrofonlarımızı incelemek istiyorum. Mikrofonumuzun üzerinde bir adet açma kapama tuşu, hemen altında ses değişimi ve sesimize efekt yapabileceğimiz bir adet mod tuşu. Onun altında ise mikrofonun sesini açıp kısabileceğimiz bir adet tuş bulunuyor. Alt tarafında beş voltluk Type-C giriş bulunuyor. Hoparlörümüzü incelediğimizde hemen ön tarafında açma kapama ve volüm tuşu yer alıyor. Onun yan tarafında müzikler arasında geçiş yapabileceğimiz iki adet tuş ve hemen üzerinde bir adet mod tuşu yer alıyor. Giriş kısımlarını incelediğimizde yan tarafta bir adet A U X girişi, bir adet S D kart girişi ve hemen yanında hoparlörümüzü şarj edebileceğimiz Type-C giriş bulunuyor. Mikrofonumuzda bulunan birçok farklı efekt sayesinde eğlencenize eğlence katabiliyorsunuz. İki mikrofonumuzu da aynı anda hoparlörümüze bağlayabiliyoruz. Bu sayede arkadaşlarınızla unutulmaz düetler yapabiliyorsunuz. Karaoke hoparlörümüz Nettech Store ve Nettech mağazalarında sizleri bekliyor.